Nesillerin İhyası, Peygamber sevgisi, Ehl-i Beyt muhabbeti ve Kur'an ahlakı. İnsanoğlunun en değerli emaneti ve geleceğinin teminatı olan çocuklar, İslam nazarında ilahi bir lütuf ve aynı zamanda büyük bir sorumluluktur. Onları sadece bedenen değil, ruhen de beslemek, ahlak ve maneviyatla donatmak, ebeveynlerin en asli vazifesidir. Bu kutlu vazifenin yol haritasını ise en güzel şekilde çizen, şüphesiz ki insanlığın muallimi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. O, bir hadis-i şeriflerinde bizlere bu terbiyenin temel direklerini şöyle göstermiştir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Eddibu evlâdekum alâ selâsi hisalin, hubbu nebiyyikum ve hubbu ehli beytihi ve kırâetul Kur'an. Çocuklarınızı üç haslet üzere terbiye ediniz, yetiştiriniz.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Peygamberinizi sevmek, onun ehli beytini sevmek ve Kur'an-ı Kerim okumak.
Destekleriniz bizim için çok önemli.
Munavi Feyzül Kadir. Bu hadis-i şerif sadece bir tavsiye değil, bir medeniyetin inşası için sunulmuş üç temel esastır. Gelin bu üç esası, Kur'an'ın nuru, diğer hadislerin ışığı ve Allah dostlarının hayatlarından yansıyan ilhamla daha derinden tefekkür edelim. 1. Peygamberinizi sevmek. Hubbu nebiyyikum. Her şey sevgiyle başlar. İman kuru bir tasdik değil, kalpte kök salan bir sevgidir. Çocuğun kalbine ekilecek en değerli tohum ise peygamber sevgisidir. Çünkü Allah'a olan sevginin ve itaatin yolu, onun elçisini sevmekten ve ona uymaktan geçer. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyurur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran 31. Bu sevgi çocuğa nasıl aşılanır? Onu sadece savaşlarda galip gelen bir komutan veya devlet kuran bir lider olarak anlatmakla değil, onun merhametini, şefkatini, adaletini ve en önemlisi çocuklara olan sevgisini anlatarak. Namaz kılarken sırtına çıkan torunları Hasan ve Hüseyin'i onlar inene kadar secdeden kalkmayarak bekleyen bir dede olduğunu, yolda gördüğü çocukların başını okşayıp onlarla şakalaşan bir tebessüm peygamberi olduğunu anlatarak. Ashab-ı kiramın hayatı bu sevginin zirve örnekleriyle doludur. Hazreti Ebubekir'in hicret esnasında yılanın ısırdığı ayağını, uyuyan Efendimiz uyanmasın diye kımıldatmaması, canını onun rahatına feda etmesidir bu sevgi. Allah dostlarının hayatı da bu sevginin bir yansımasıdır. Mevlana Celaleddin Rumi'nin "Ben yaşadığım müddetçe Kur'an'ın kölesi, Muhammed Muhtar'ın yolunun toprağıyım" demesi, bu sevginin kalpte nasıl bir bağlılığa dönüştüğünün en güzel ifadesidir.
Çocuğa bu örnekler anlatılmalı, evde sık sık salavatlar getirilmeli, onun sünneti, güzel ahlakı, yeme içme adabı, temizliği hayatın doğal bir parçası haline getirilmelidir.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Böylece çocuk, peygamberini bir masal kahramanı gibi değil, hayatının her anında rehber edineceği en sevgili dostu olarak tanır. 2. Ehli beytini sevmek. Hubbu ehli beytihi. Ehli beyt, Peygamber Efendimizin bizlere bıraktığı ikinci emanettir. Nitekim veda hutbesinde şöyle buyurmuştur. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Allah'ın kitabı, yani Kur'an ve Ehli Beytim. Ehli Beyt sevgisi peygamber sevgisinin ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü onlar onun mübarek nesli, onun kokusunu taşıyan çiçeklerdir. Hazreti Ali'nin ilmi, cesareti ve adaleti, Hazreti Fatıma'nın iffeti, sabrı ve anneliği, Hazreti Hasan ve Hüseyin'in efilikleri, fedakarlıkları ve şehadetleri. Bunların her biri İslam ahlakının en mücessem örnekleridir. Çocuklarımıza Hazreti Ali'nin ilmin kapısı olduğunu, Hazreti Fatıma'nın babasının annesi olacak kadar şefkatli olduğunu öğretmeliyiz. Onlara Hazreti Hasan'ın ümmetin birliği için hilafetten feragat edişindeki yüceliği, Hazreti Hüseyin'in ise zulme karşı adaleti ve onuru ayakta tutmak için Kerbela'da gösterdiği eşsiz direnişi anlatmalıyız. Bu sevgi kuru bir slogan değil, onların ahlakını, duruşunu ve fedakarlığını örnek almaktır. Anadolu irfanının piri Hacı Bektaşi Veli, Yunus Emre gibi gönül erlerinin divanları, Ehl-i Beyt sevgisiyle doludur. Bu sevgi Müslümanların kalbinde birleştirici bir harç olmuştur.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Bu sevgiyi çocuklarımızın kalbine yerleştirmek, onları ifrattan ve tefritten koruyacak, onlara adaletin ve fedakarlığın ne demek olduğunu öğretecektir.
Destekleriniz bizim için çok önemli.
3. Kur'an-ı Kerim okumak. Kıraetül Kur'an. Hadis-i şerifteki üçüncü temel, Kur'an-ı Kerim okumaktır. Buradaki okumak, sadece lafzını telaffuz etmek değil, aynı zamanda manasını anlamak, üzerinde tefekkür etmek ve en nihayetinde onunla yaşamaktır. Çünkü Kur'an, Allah'ın bizlere gönderdiği bir mektup, bir hayat rehberidir. Çocuğun Kur'an'la ilişkisi, onu korkutarak veya zorlayarak değil, sevdirerek başlamalıdır. Evde huzurlu bir vakitte, anne babanın huşu içinde Kur'an okuması, çocuk için en güzel teşviktir. Kur'an'daki peygamber kıssaları onlara masal gibi anlatılabilir. Yusuf'un sabrı, Hazreti Musa'nın cesaleti, Hazreti İbrahim'in teslimiyeti. Bu kıssalar onların karakterini inşa edecek temel taşlarıdır. Büyük İslam alimi İmam Gazali, ilmin amacının Allah'ı tanımak ve onun rızasına uygun yaşamak olduğunu söyler. İşte Kur'an bu ilmin kaynağıdır. Allah dostları hayatlarını Kur'an'a adamışlardır. Gecelerini Kur'an tilavetiyle nurlandırmışlar, gündüzlerini ise Kur'an'ın emrettiği adalet, merhamet ve dürüstlükle yaşamışlardır. Onlar için Kur'an bir yaşayan ahlak manifestosuydu.
Çocuğa Kur'an okumayı öğretmek, onun eline hem bu dünyada hem de ahirette yolunu aydınlatacak bir kandil vermektir.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
O kandil ki, kalbini vesveselerden korur, aklını hurafelerden arındırır ve onu en doğru yola, sırat-ı müstakime iletir.
Destekleriniz bizim için çok önemli.
Resulullah Efendimizin bu üç maddelik eğitim reçetesi, birbiriyle iç içe geçmiş, birbirini tamamlayan bir bütündür. Peygamber sevgisi olmadan Kur'an'ın ruhu anlaşılamaz. Ehl-i Beyt sevgisi olmadan peygamber sevgisi eksik kalır. Kur'an ahlakı olmadan ise bu sevgiler sadece birer iddiadan ibaret olur. Bu üç temel üzerine yetiştirilen bir nesil, köklerine bağlı, maneviyatı sağlam, ahlaklı, adaletli ve merhametli bir nesil olacaktır. Onlar sadece kendileri için değil, tüm insanlık için birer rahmet vesilesi olacaklardır. Görevimiz bu kutlu emanetleri bu üç hasletle donatarak geleceği inşa etmektir.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.